Arkadaşlar, Aydın Nazilli Salıpazarı Aydoğdu Mahallesi'nden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Bugün rengarenk begonviller açayım dedim arkadaşlar. Şöyle beyaz var, pembe var. Şöyle kırmızı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar var arkadaşlar. Burada bodur var. Şu çok güzel sıklama rengi fuşya. Bunlar 150 arkadaşlar. Şurada Japon güllerimiz var. Bunlar 100 lira. Şöyle göstereyim. Katmersiz kırmızı var. Şeker pembe katmerli var. Şöyle göstereyim. Burada yine hanım elimiz var. Çarkıfeleğimiz var. Sellukamız var arkadaşlar. Burada fırça çiçeklerimiz var. Melisamız var. Burada avokado ağacımız var. Sipariş üzerine. Dağ çileğimiz, limonlarımız var arkadaşlar. Ihlamurumuz var. Burada hünnabımız var. Burada limon çamımız, defnemiz. Şöyle yaban mersinimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada şu şekilde buraya gelelim. Dün köye gittim arkadaşlar. Geç gittiğim için video çekemedim. Şöyle göstereyim. Bunları yazın biz kurutmuştuk annemle. Saplarını aldık tek tek. Hani çekirdeğin her şeysini aldık. Seranın içinde o tertemiz şeylerin içinde kuruttuk arkadaşlar. Bunu bilginiz olsun. Hani kendimizin gönül rahatlık alabilirsiniz. Burada bu üçüncü kalite arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bu ikinci kalite arkadaşlar. İnce kabuktur yemişlerimiz. Alanlar bilir. Ay, şuradan patlamış. Şöyle göstereyim. Dondurucudaydı arkadaşlar bunlar. Şöyle patlamış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da birinci kalite arkadaşlar. İncirin ne kadar ince kabuk olduğu şöyle gösteriyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu birinci sınıf kalite. Burada kökü suylarımız var arkadaşlar. Volkan kardeşimin, komşumun yani. Şöyle göstereyim. Şöyle bir yandan da yemişimizi şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle tek elimle açmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın, şu şekilde. Ballıdır yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada günaydın. Sağ olun, teşekkür ederim. Burada bodur begonvillerimiz var. Yine 150 arkadaşlar. Burada peperomyalarımız var. Salon bitkisi. Arkada margaritamız var. Kılıcımız var arkadaşlar. Kauçuklarımız var. Burada tesbihlerimiz var arkadaşlar. 100 lira. Şöyle göstereyim. Burada sukulentlerimiz, renkliler 40 lira arkadaşlar. Beyinler ve şu 50 arkadaşlar. Burası değişiyor arkadaşlar. Kareliler 45. Yuvarlak saksılar 65 arkadaşlar. Burada duvar çiçeğimiz var. Şöyle göstereyim. Yine çınar begonyası büyük saksı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 220. Burada ithal mavişin tek rengi kaldı. Burada yağlı begonyamız, çilli begonyamız, söğüt begonyamız 75 arkadaşlar. Çınar 100 lira arkadaşlar. Şamadorumuz var.
Arkada yine salon çiçeklerimiz var. Starliçelerimiz var. Şöyle göstereyim. 300 lira arkadaşlar. Şöyle. Burada yine orkidelerimiz var. Burada şöyle göstereyim. 75 arkadaşlar. Burada cam güzellerimiz 65. Burada para çiçeklerimiz var. Burada kaktüslerimiz var arkadaşlar. 30 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Burası 30 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada gelin tellerimiz var. Bunlar şöyle göstereyim. Bu 75. Bu 50 arkadaşlar. Şöyle göstereyim buradan. Karanfillerimiz 50. Şöyle göstereyim. 250 arkadaşlar. Şu şekilde difenbafyamız. Barışlarımız var. 200 arkadaşlar. Burada guzmanyalarımız var. Burada kohleralarımız var arkadaşlar. Mum çiçeklerimiz var. Şöyle göstereyim. Alaska fil kulağımız var. Burada yine burada Mostera deve. Burada yılbaşılarımız var arkadaşlar. Bunlar tek renk kaldı. Turuncu gibi, kiremit rengi gibi arkadaşlar. 100 lira ithal. Burada Atatürklerimiz var. Burada kalançolarımız 100 lira. Güllerimiz 100 lira. Antaryumumuz 250 arkadaşlar. Tırlantisi hava bitkilerimiz var. Şöyle göstereyim. Bunlar 80 olur arkadaşlar. Kampanya. Şöyle göstereyim. Burada bir adet katmerli yılbaşı, pardon, katmerli ithal mavişimiz kaldı. Burada da zamiyalarımız var. Yerli. Burada margaritalarımız var. Şöyle yine göstereyim. Starliçemiz var. Mostera devlet tabanımız var. Mondavilyalarımız, uyku çiçeklerimiz, difenbafyalarımız var. Doğa çiçeklerimiz var. Şöyle sıklamenlerimiz var arkadaşlar. Burada da fidelerimiz, kalan hercer menekşelerimiz, kurdelerimiz var, telgraflarımız var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Burada gazanyamız var. Buz çiçeğimiz var. Bahçe açelyamız var arkadaşlar. Burada yine kalanşomuz, Hüsnü Yusuflarımız, petunyalarımız var arkadaşlar. Burada da şöyle göstereyim. İthal şu şekilde mosteri deve tabanımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da yine barışımız var. Şöyle Dresina Ricci var arkadaşlar. Şöyle şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar sunuyorum efendim.